Merhaba arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sayfa 51-52 cevaplarını vereceğim. Hemen başlayalım. Sayfa 51. Koyunhisar Savaşı, Yenişehir'in alınması, Osmanlı Devleti'nin kurulması. Yani 4, 5, 8. Sayfa 52'ye geçelim. Sayfa 52 arkadaşlar. Hemen ritmik sıralam. Hemen arkadaşlar 1'den 6'ya kadar sıralayalım. 1. Bursa'nın fethi. 2. İznik'in fethi. 3. 2. İznik'in fethi. 3. İzmit'in fethi. 4. Karesioğulları'nın Osmanlı egemenliğine girmesi. 5. Çiftme Kalesi'nin alınması. 6. Orhan Bey'in vefatı. Bundan sonraki öbür videomuzda ise arkadaşlar 1. Murat dönemini göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum.